Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım. Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Bugün aslında kısa bir açıklama yapmak istedim arkadaşlar. Neden daha önce kendimi göstermiyordum ve neden sonradan kendimi göstermeye karar verdim? Aslında kendimi göstermememin sebebi rahat değildim. Ekrana karşı, ekranın karşısında rahat değildim arkadaşlar. Ve bu birazcık da tercih meselesiydi. Hani kendimi paylaşma taraftarı değildim arkadaşlar. Ee, dedim eğer yemek, sadece yemek yaparsam tabii ki hani kendimi göstermeden de sadece yemeklerimi, tariflerimi yaparak paylaşabilirdim arkadaşlar. Ama sonradan işte kendi kanalımın ismini Zeyno'nun Köy Hayatı diye isimlendirmiştim ve en son anladım ki hani kurduğum isim ve benim yaptıklarım birbirine uyuşmuyordu arkadaşlar. Sonradan işte Zeyno'nun Köy Hayatı. Ben ilk başladığım zaman sadece tarif paylaşacağımı düşünmüştüm. Sonra Zeyno'nun Köy Hayatı e, olarak isimlendirdiğim için evet Zeyno'nun Köy Hayatı, o zaman birazcık köy hayatından da e, şey yapayım, çekeyim, paylaşayım o şekilde. E, köy hayatı paylaşırken hani benim neden kendimi göstermediğim birçok kez soruldu, birçok kez eleştirildim o konuda ve ben kendimi göstermeme kararı almıştım. E, ne olursa olsun yapmayacağım dedim. Ama sonra yaklaşık bir seneye kadar e, baktım ki ilerleme olmuyor. E, kendimi göstermeden olmuyor ve maalesef artık mecburen kendimi göstermek zorunda kaldım. Ve bunun için e, sadece birazcık utandığım için, çevre baskısından olduğu için, birazcık çekindiğim için, yani karmaşık duygular içerisindeydim arkadaşlar. E, hani ben işte ben işimle ön planda e, olmak istedim. Kendimi göstermek istemememin en büyük sebeplerden bir tanesi de hani işimle ön planda olmak istedim. E, ama en son anladım ki hani hem iş hem köy hayatını gösteriyorum. Hem kendi kültürümü, kendi yaşantımı, köydeki e, yöremize e, olan e, yaşantımızla ilgili paylaşımlar yaptığım için kendimi gösterme kararı aldım arkadaşlar. E, anladım ki izleyicilerimle aramda o diyalog kurulmuyordu arkadaşlar. Ben, ben de o nedenle e, kendimi göstermeye karar verdim. Bakalım hayırlısı olsun inşallah. E, bu konuda da e, kararlıyım arkadaşlar. Ama daha da ekran karşısında açıkçası e, rahat değilim. Daha da tam olarak kendimi ifade etmiyorum. E, bunun da farkındayım arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Bu açıklamayı size borçlu olduğumu hissettim. E, bu şekilde arkadaşlar. Bu son günlerden e, olan şeyleri de anlatmak istiyorum. Bu son günlerde Ramazan'ın başında e, ben sürekli her gün e, düzenli olarak video yüklemeye ve günlük vloglar çekmeye çalıştım. Ama bu Ramazan'ın yirmisinden sonra e, sağlık sorunlarımdan dolayı çok e, hani öyle yapamadım maalesef. E, iftar saatlerini falan çok fazla e, paylaşamadım arkadaşlar. Çünkü e, Mide sorunum var, mide ülserim var arkadaşlar. Ve bu son on gün ciddi anlamda beni zorladı. E, zorladığı için de çok fazla hani istediğim gibi paylaşım yapamadım arkadaşlar. E, bu konuda da sizinle, sizinle paylaşmak istedim. Hatta misafirlerim geldiği vlogları da çektim. Onlar da hani tam böyle istediğim gibi olmadı. E, ama inanın hani böyle nasıl desem e, imkansızlıklar içerisinde bunu yapmaya çalıştım. E, şu anlamda imkansızlıklar. Benim sorumluluklarım çoktur arkadaşlar. Köy hayatı e, az çok hani bilen kişi biliyor. Benim çocuklarım var. E, Allah bağışlasın. Onlara e, bakmak zorunda olduğum, on, onların sorumluluklarını yapmak zorunda olduğum e, sorumluluklarım var arkadaşlar. Hayvanlarım var bildiğiniz gibi. Bildiğiniz gibi. E tabi bunun üstüne de Ramazan gelince ister istemez hepsine yetişemedim arkadaşlar. Yani bir günlük vlogu ikiye e, şey ikiye bölüp o şekilde paylaşmak istedim. Sırf hani her gün video çekmeyeyim diye. Çünkü ciddi anlamda e, rahatsızdım yani mide sorunum ciddi anlamda çok affedersiniz, sürekli bir bulantı vardı, sürekli böyle bir halsizlik vardı aşırı. E, bu şekilde arkadaşlar. Hatta yüklediğim e, videolarda sıralamasında yanlış yaptığım vloglarım da olmuş. Bunun için de hepinizden özür dilerim. E, bu kadar arkadaşlar. E, bugün artık hayırlısıyla Arife günüdür. E, bayram akşamıdır. Ve bugün Allah kısmet ederse e, baklava yapacağım. Hayırlısıyla malzemelerimi hazırladım ama öncelikle bu açıklamamı yapmak istedim. Bu şekilde tarifime geçiyorum. Malzemelerimi hepsini hazırlayayım. Unum da normal undur. Ben bu sefer baklavalık e, un almak isterdim ama bir türlü kısmet olmuyor. Şöyle öncelikle bir su bardağı suyumuzu ekleyelim. Şöyle iki çay kaşığı kadar karbon şey kabartma tozumuzu ekleyelim. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz. Burada dört adet yumurtamız var. Onu ekliyoruz. Şöyle e, üç yemek kaşığı kadar da sirkemizi ekliyoruz. Benim sirkem ev sirkesi, çok keskin değil arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı kadar da sütümüzü ekleyelim.
Burada da ben biraz hamurumu bol yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu sefer bayağı bir kalabalıktır bayramımız. Ondan dolayı biraz çok yapacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, hamurumun son hali bu şekilde. Son derece özlü bir hamur oldu. Ee, ben masada başladım ama yerde <laughs> bitireceğim galiba. Masada baktım bana zor geliyor arkadaşlar. Dedim en iyisi işimi e, yerde devam edeyim. Çünkü belli ki uzun sürecek. Hamurum baya bir çok oldu. Şimdi artık açma aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, ben iki tepsimi hazırladım çok şükür. Ee, bunu otuz kat yaptım. Diğerini de otuz kat yaptım. Bu sefer baya bir hamurum e, galiba fazla, birazcık ölçüyü fazla kaçırmışım. O da sorun değil tabi. Kârdır, zarar değil arkadaşlar. E, şöyle bir yirmi tane bezem kaldı. Onları da bu şekilde midye e, tatlısı yapayım dedim. Daha önce bunu yapmışım. Gayet güzel oluyor şekli, şemali güzel oluyor. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Şöyle ortasını birazcık çukur açıyoruz. Bilenler biliyor arkadaşlar. Ben bilmeyenler için söylüyorum. Ve ortasına cevizimizi koyuyoruz. Ve böyle. Bunun şekli birazcık bozuk geldi. Birazcık beklese daha iyi oluyor. Daha güzel açılıyor. Şöyle arkadaşlar. Böyle birazcık içini çukur açıyoruz. Şekli bu şekilde gerçekten çok güzel oluyor. Çok fazla koymayacağım. Taşmasın diye. Hamurumun kıvamı da gayet güzel arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar baklavamı bitirdim. Gördüğünüz gibi bunu dilimledim.
Baklava mı yapıyorsun?
Hiç de istediğim gibi dilimlemedim. Vallahi bilmiyorum niye öyle oldu ama bu şekilde. Bakalım bu nasıl olacak. Ben bunu direkt kare şeklinde doğrayacağım. Yani aslında öbür şekilde doğruyordum ama bugün yok yani o şey bende yok, öyle diyeyim. O enerji mi desen, unutmuş muyum bilmiyorum. Malum bayramdan bayrama biz baklava yapıyoruz. Haliyle unutmuşum galiba. Neyse, önemli olan tadıdır arkadaşlar. Genelde tadı fena değil. Çocuklarım da gelen misafirlerim de beğeniyor.
Çok güzel, muazzam.
Afiyet olsun.
Alelade.
Baba, bilemiyor filmlerimiz gelir.
Ha. Ha.
Sözde dün, yap dün yapacaktım. Dün çok kötüydüm. Mecburen bugüne bıraktım. Bekletebilirsin. Evet arkadaşlar, bunu birazcık e, şeklini düzgün yapmaya çalıştım. Becerdim mi? Yani idare eder arkadaşlar. Şimdi bu sefer yağımızı üzerine ekleyelim. Ve artık fırına verelim. Ay ay ay, bismillahirrahmanirrahim. Tereyağıyla şeydir arkadaşlar. Sıvı yağ. İkisi karışık.
Saf tereyağı girmiyor niye?
Böyle giriyor hani e, tereyağı kuruyor ya.
Ee,
Sıvı yağ sayesinde birazcık evet yumuşak kalıyor.
geç koyuyor.
Aslında yağımı e, süzecektim. Vallahi vaktim olmadı. Çocuklara da söyleyemedim.
Yoksa hani bu yağın birazcık süzülmesi gerekiyordu. Çünkü içindeki ayran üzerindeki küpüğü almama rağmen de var yani içinde. Bunu da diğer tepsi için şey yapalım. Baklavalarımızı öncelikle fırına atacağım. Maalesef önceden şerbetimi hazırlayamadım. Ee, elektrik sürekli gidip geliyordu. Aslında vaktim de olmadı, doğrusunu söylemek gerekirse. Ee, öncelikle bunları şimdi fırına atacağım. Ee, şerbetimi kaynatacağım. Eğer bir beraber çıkarlarsa ne, ne mutlu. Çıkmazlarsa çıkmazlarsa eğer e, şöyle yaparım. Tekrar birazcık ısıtırım ve şerbetimi üzerine eklerim arkadaşlar. Bakalım. Fırına verelim.
Öyle. Bir ara yapmıştım, tadı çok güzeldi.
Evet. Evet arkadaşlar, bu tepsimi de sonradan ekle, şey sonradan fırına atacağım. Bu akşamki e, menümüzde de tavuk var. Ehsan'cığım sağ olsun, eline koluna sağlık. Bu akşam o bize yapmış. Ee, yemeklerimizde dün akşamdan kalma bulgur pilavım var. Ee, salçalı bulgur pilavı.
Güzel olmuş bu arada, eline sağlık.
Bir de mercimek çorbam var. O da dünden kalma. Tatlımı şimdi fırına attım. Bugün biraz işlerim ters gitti arkadaşlar. Şimdi de şerbetime geçiyorum. Şimdi gel kızım. Gel çek. Depremlesin. Şöyle arkadaşlar, iki tepsi için sekiz su bardağı şeker, on su bardağı da su ekleyeceğim. Her iki tepsi için yeterlidir diye düşünüyorum. İki elinle tut, teprenmesin. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bence üç bardak oldu herhalde. Tamam. Evet arkadaşlar, e, şerbetimi üzerine bıraktım. Burada toplam sekiz su bardağı e, toz şeker ekledim. on su bardağı da su ekledim. E, bakalım, umarım bunun içinde yeterli olur. Şimdi şerbetimizi kaynamaya bıraktık. Şekeri eriyene kadar karıştıracağım. Sonra kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağım. Birkaç damla da limon ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, birkaç damla limonumuzu da sıkalım.
Birkaç damladan çok daha fazlası oldu. Ve bu şekilde kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. İftara da az kalmış arkadaşlar. Daha balkonumda yıkanmamış. Şimdi bugün oruç tutmamış. <laughs> Şimdi gidip balkonu yıkayacağım. Arkadaşlar şimdi de sıra balkonu yıkamaya geldi. Arkadaşlar baklavamın e, kızarması yeterli. Maalesef şerbetim daha sıcak olduğu için şimdi e, üzerine eklemeyeceğim. Ardacığım o köşeye bırak. Aynen, diğerini de getir. Şimdilik şekli şemali güzel, bakalım. Ay, elimi yaktım. Dikkat et, o şarj makinesi yanmasın. Sonra şerbet için tekrar biraz ısıtmam lazım. Şimdilik bunların işi bitti arkadaşlar. Bir yanda da salata yapıyoruz. Bir yanda iftar hazırlıkları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğerlerini de fırınıma attım. Şerbetimi de kaynattım. Hele kızım. Şerbetim de gördüğünüz gibi tam on beş dakika kaynattım arkadaşlar. Birazcık e, katı olmasını istedim. Bakalım. Balkonu yıkarken maalesef musluğumuz da kırıldı. Şimdi Ehsan iftar saatinde bir de onunla uğraşıyor. Bakalım.
Baba.
Evet arkadaşlar, tekrar tatlımı ısıttım. Vallahi şerbet sanki böyle birkaç dakika daha kaynasaymış gibime geldi. Şöyle. Tabi tam böyle daha istediğim gibi soğumamış da.
Bir tane daha sandalye. Anne sandalye.
Sandalye mi?
Evet.
Yani bunun böyle cız diye ses çıkarması gerekiyordu. Ama elektriğimiz o kadar gidip geliyor ki artık mecburen çıkardım.
Anne sandalyeyi götürüyorum.
Götür. Götürebiliyor musun?
He? İçeri götürmem gerek.
Tamam.
Babam istemiş.
Tamam. Aferin benim oğlum.
Ama çok yorulmam. Anne kaldırabilirim bak. Gördün mü?
Birazcık daha kaynatsaymışım.
Ha? Kaldırdım. Şimdi ilerledik.
Evet arkadaşlar, bugün uzun bir aradan sonra şöyle bir iftardan önce e, sizlerle kapanış konuşmasını yapmak istedim. Evet arkadaşlar, iftarımız oldu. Hayırlısıyla şimdi ben de iftara oturacağım. E, bugünlük artık bu kadar arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Yarın bayram ve yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Söyleyecek bir sözünüz var mı?
Abone olun.
Abone olun. Abone olun.
Teşekkür ederiz.
Cümleten afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Dediği gibi cümleten afiyet olsun.